Serimiz neredeyse sadece 7 bölüm olacaktır. Bu serimizde ülkeleri göreceğiz ve en iyi ya da en kötü oldukları popüler yönlerini söyleyeceğiz. İlk ülkemiz Brezilya. Güney Amerika kıtasının en büyük alanına ve nüfusuna sahip ülkesi. Öyle ki nüfusuyla ve alanıyla beraber Güney Afrika kıtasının yarısını kapsar. Başkenti Brasilia olan, yani Brezilya gibi olan bu ülke yaklaşık futbolda 5 Dünya Kupası kaldırmıştır. Böylece dünya futbolunda en çok Dünya Kupası kaldıran ülke Brezilya. Peru, Kolombiya, Ekvator, Venezuela, Guyana, Surinam, Fransız Guyanası ve kendisinde barındırdığı topraklarında Amazon ormanlarının çoğunluğunu kendi içinde kapsarken bu orman dünyanın en büyük ormanlarından bir tanesi ve popülerdir. Bu ormanda yaşayan kabileler hala var. Ama koronavirüs nedeniyle maalesef sonları gelmiştir. Arjantin, Nusret'in eğitim aldığı yerdir. Eğitim deyince okul sanmayın. Okul değil. Kendisinin mesleğinin, ki biliyorsunuz onun mesleğini, eğitimini orada aldı. Uruguay, Süper Ligimizin en iyi yabancı kalecisi olan Muslera'ya ülkesidir. Şili, 9,5 deprem ülkede görülmesiyle, yani sayısal olarak değil, şiddetliğe göre diyorum, bu rekorda dünya birincisidir. Ancak bu hoş bir şey değil. Ve bu deprem Japonya'da bile görülmüştür. Bunun büyüklüğünü anlamak için yaklaşık bu mesafeye 5 Brezilya büyüklüğünde ve 20'lerce, belki 30'larca Türkiye'nin ve bir Rusya'nın sığabileceği kadar büyüklüğünde bir mesafe. Venezuela dünyanın en büyük zararlarını görmüş ülkelerinden birisidir. Yani aktif ülke olarak bakarsak öyle görünür. Çünkü bir zamanda 1 doların yaklaşık 4 milyon Venezuela bolivara ettiğini, şimdi ise bu farkın azaldığını görebiliyoruz. Ancak eskiden oldukça garip bir döviz kuru vardı. Ve bu konuda da hala da dünya birincisi olmaya devam etmişti. Ancak bu tamamen bitti. Paraguay, Güney Amerika kıtasının en değersiz para birimine sahip ülkesi. Bir Türk lirası 383 Paraguay Guaranisi etmektedir.
Ekvador ya da öğretmence dilinde ekvator dünyanın en ortasında kabul edilmektedir. Ancak en ortasında dediğimde en ortası sanmayın. Çünkü öyle bir şey yok. Aslında var. Ama dünya küredir. O yüzden böyle bir şey yok diyelim. Dünyada ortalanmış bir gezegen. Pardon, gezegende ortalanmış bir ülkedir. Yani toprağı hem güney yarım kürenin en üstünde bulunurken aynı zamanda kuzey yarım kürenin en güneyinde toprakları bulunur. Aynı zamanda kıtanın en batısında bulunur. Fransız Guyanası Güney Amerika kıtasında, yani mevcut bulunduğu kıtada Fransa'ya bağlı olan tek ülke. Benim anlatacağım bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.